Natural Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle Skyblock oynayacağız. Evet. Ya bu arada şunu da söyleyeyim. Bu Skyblock oynamam, oynamam yaptığım anketle hiçbir alakası yok. Anketin sonuçlarını daha açıklamadım zaten. O da daha belli değil. Onu da bir iki gün içinde onu da açıklamayı planlıyorum. Onun için de başlayacağım. Onun için de bir seriye başlayacağım. Öyle arkadaşlar. Yani hiçbir alakası yok. Şöyle ufak ufak da başladım ben. Hiçbir alakası yok. Anketle ben yine ekstra olarak çekiyorum. Ekstra seri olarak çekiyorum. Şöyle bir chest'imize bakalım. Öyle arkadaşlar. <laughs> Kimse yok yanımda. Tekim. E, ileriki bölümlerde birilerine ara, birkaç, yani bir iki arkadaş daha falan gelebilir yanımıza. Şu anlık tek başlayayım dedim. Ondan sonra eklerim. Yani arkadaş olursa gelir dedim. Öyle yani şöyle ufak ufak da Cobblestone Generator için yerini kazdım. Ha bu arada arkadaşlar görev vermek isteyen arkadaşlar tabii ki de videonun yorum, yorum kısmında belirtebilirler görevlerini. Veyahut da direkt ben hiç görev belirtmek istemezseniz ben direkt e, internetteki görevleri yapabilirim. Yani Skyblock görevlerini. Onları yapabilirim. Tabii sizin verdiğiniz görevler de olabilir. Sizin görevleri de hayır demem tabii ki, onları da seve seve yaparım. Öyle yani arkadaşlar şu ufak Cobblestone Generator yapayım ben. Ne? İlk bölüm olduğu için ilk bölüm olduğu için, olduğu için arkadaşlar şöyle ufaktan bir adayı genişleteyim. Ya fırınları, crafter falan onları yaparım. Ondan sonra ondan sonra geri kalan işlerimize bakarız. Onu ikinci bölümde falan daha detaylı şey yaparız. Tabii ki de sizin verdiğiniz görevleri çerçevesine uyaraktan öyle bir şeyler yaparım. Şimdi şöyle üç tane yeter. Olur olmaz bir tanesini alayım. Belki lazım olur. Şöyle koyalım. Lazım olmayacakmış. Hepsini yapacağımızdan için. Şöyle hemen bir tane pickaxe yapmak istiyorum. Tabi ne olur ne olmaz aşağı düşeriz filan diye de chest'ime koymak istediğim itemlarımı.
Evet, sapling geldi. Bu da güzel. Yani arkadaşlar görevlerinizi, vereceğiniz görevleri, yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım. İnşallah güzel bir seri olur. Böyle bir sapling daha. O sapling'i de aldım. Çok güzel. Tabii <laughs> adada olduğumuz için biraz kısıtlı imkanlarımız artı biraz da zordayız. Şöyle gördüğünüz gibi tek blok üstünden toplamaya çalışıyoruz. Saplinglerimizi koyayım. Oradan iyi bir sapling çıkmadı. Yoksa çıksaydı düşecekti o da. Ve bir sapling daha. Çok güzel. Sanırsam orada bir elma var. O elmayı almam lazım. Şöyle şuraya geçeyim. O elmayı alacağım ama nasıl alacağım? Şöyle çok güzel o da. Ya da şimdilik kal-, kalsınlar öyle. Ben biraz adayı genişleteyim. En son oraları kırarım. Şey yani alırım. Şimdiden kasmaya gerek yok o kadar kendimizi. Şöyle koyayım şunu da. Biraz cobblestone kasalım. Hem böyle oldu. <clears throat> Kötü de olmadı. İyi oldu bu tarafa geçmesi. Biraz da cobblestone kasalım arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğiz. Biliyorum arkadaşlar cobblestone biraz, o kasma işi birazcık sıkıntılı. Ama biliyorsunuz ki kasma, e, cobblestone'ları toplamadan da yap-, yapacağımız bir şey yok. O yüzden şöyle şuradaki dörtleri de toplamak istiyorum ki neyin ne olduğunu görelim. Şöyle karşıda da bir yer var. Orada da sanırsam bir item falan var. Yani geri kalan itemlar da orada. Şu an beni sadece lavla başlattı ama geri kalan itemların da oldu, orada olduğunu düşünüyorum. Şöyle zemin kata kadar ineyim. Ve dörtü düşürdüm aşağı gördüğünüz gibi. Şöyle dokuz tane cobblestone var. Şu cobblestone'larımı birazcık genişleteyim. Genişletebildiğim kadar adayı.
Yine kasmaya devam tabii ki de. Her şeyden önemlisi cobblestone'umuz. Onu yapmazsak olmayacak. Gördüğünüz gibi yandı. Nalet şey. Yine yandı. Bana inat yapıyorlar herhalde, anladım. Bana inat yapıyorlar. Yani Skyblock o da zevkli. Güzel Minecraft'ın güzel bir haritalarından. İkinci bölümde veya üçüncü bölümde yeni bir yeni bir yanıma bir ortak alabilirim yani yanıma ortak derken yani bölümde ortak yanıma arkadaş gelebilir. Konuk yani olabilir. Bakalım şimdi ilk bölüme şöyle bir başlayalım tek başımıza. Ya belki ikide de tek oluruz. Üçte belki biri gelir, sürpriz olur o da. Öyle düşünüyorum. İnşallah iyi olur. Şöyle birazcık cobblestone kastıktan sonra adayı genişletelim. O zaman malzemelerimizi falan oraya taşırız. Birazcık daha rahata kavuşmuş oluruz. Hemen de gitmek istemiyorum o karşıda gördüğünüz, gördüğümüz daha doğrusu yere, şuraya. Oraya da hemen gitmek istemiyorum. Çünkü ne olur ne olmaz. Düşeriz müşeriz falan. Buna uğraşmayalım. Saplingler falan yukarıda kaldı. Onları alırım. yirmi üç tane cobblestone'umuz var. Şöyle biraz daha genişletebiliriz. Zamanla o dörtleri de toplarım. Şimdilik kalsınlar. Arkadaşlar şöyle bir şey de yapabilirim. Ee, cobblestone kasmak biliyorsunuz ki birazcık sıkıcı. Ondan sizi kurtarmak için ben bölüme başlamadan önce şöyle güzel bir cobblestone kasaraktan başlarım. Yani biraz daha geliştirerekten başlarım. Biz sıkılmayız. Biraz daha eğlenceli olur. Daha bak yapacağımız başka şeyler yaparız. Yani başka şeylere de iş olur. Çünkü hep cobblestone kasmakla uğraşmayız. Biraz da şöyle yan tarafa doğru büyüttükten sonra şu chest'imi atayım. Şu dörtleri. Yani öyle de başlayabilirim. Daha da güzel olur yani. Daha eğlenceli bir hale gelir. İlk önce tabii ki de gelişmek bizim işimiz. Bunu yapmazsak olmayacak. Gelişmeliyiz. Büyüteceğiz. Görevlerimiz falan filan işte oradan gerisi öyle olacak. Görevleri bitirdikten sonra zaten otomatikman seri de bitmiş oluyor.
Bakalım. Bir, bir sıkıntı da çıkmadık, çıkmadığı sürece devam edeceğiz hala. Bölümümüzde hiç kesinti falan yaşamayacağız. Bir sıkıntı olmadığı sürece bir kesinti olmaz diye umuyorum. Şöyle iki blok da bu tarafa gelirsek yeterli olacaktır. Şimdi şuradan şu dörtleri de toplamak istiyorum. Evet, su da gelmiyordu. Hatta şu dörtleri yerine cobblestone'da koyabilirim. Birazcık cobblestone kasayım. Bu dörtlerin yerini cobblestone'da kapatabilirim. <laughs> Elim, elim shift'e takılı kalmıyor. Böyle <laughs> duruyorum. Kusura bakmayın. Çünkü her an içinde bir korku var. Düşme korkusu. O yüzden biraz öyle oldu. Şöyle yapalım hatta. Etrafı şöyle kapatıp dörtleri de toplayabiliriz. Ve dördü kaybettim. Sanırsam su gelmeyecek buradan. Bunu da kırabilir miyim? Kırabilirim. Aa, su bu sefer buradan çıktı. Şöyle koyarsak bir şey olmaz. Şuraları da cobblestone'la kaplayacağım. Gördüğünüz üzere kazmamız kırıldı. Hemen bir kazma daha ya-, yapacağım. Ama yapmadan önce slab'lerle şurayı şöyle kaplayayım. Daha güzel gözüksün. Hatta şurayı şöyle yapsak diyeceğim ama şimdilik yapmayalım orayı öyle. Cobblestone'ların hepsini kullandık. Cobblestone yapsaydık keşke. Tahtayı harcamasaydık. Ne yapalım? Şuraya da üç tane daha tahtamız var. Onun için bir sıkıntı olmayacağını düşünerekten şöyle bir pickaxe daha yapmayı yapıyorum.
Oradaki tahtaları da daha toplayacağım. Yapacağız. Halledeceğiz yani oraları da. Şöyle biraz cobblestone generator'a biraz şöyle şekil vermek amaçlı. Şöyle biraz dedim etrafı şey yapayım. Cobblestone pickaxe yapacağım keşke ben. Şöyle dörtleri topluyorum. Şuraya da şöyle slab kaplasam mı acaba? Şöyle olmadı. Neyse şurada şöyle bir cobblestone koyup üstüne heh. Şöyle bir şey yapayım. Cobblestone generator'ımız da şekil dursun. Aslında şu alt kısma da cobblestone döşeyerek dörtleri alabilirim. Şurayı da şöyle cobblestone dört gitti. Oraya bir şey koymaya gerek yok ya. O kadar da şey yapmayalım kendimizi. Şurada bir boşluk kalmış. Orayı kapatayım. Da şurada iki boşluk. Şöyle. Ee, ufak ufak görevlerden ne vardı? Şöyle bir Skyblock görevlerine de bakayım. Ee, ev kuracağız daha onlar zamanla. Hatta ben şöyle yapayım. Ee, videoyu durdurayım arkadaşlar. Biraz cobblestone kasayım. Şuradaki karşıdaki adaya gidelim diyeceğim ama gitmeyelim oradaki adaya. Neyse videoyu da durdurmayayım. Boş verin. Böyle biraz cobblestone kastıktan sonra gerisini düşünürüz. Ya da şöyle yapayım. Ee, şu crafting table'ı alayım. Şöyle crafting table'ı alta koyayım. Şu şeyi kıraraktan. Bakalım şöyle bir şey oynayayım. Alamadım. Bir dört kaybetmiş olduk. Şuraya crafting table'ı koyayım. Chest'i alacağım ama şimdi chest'i inşallah itemler düşmez chest'teki. Chest'teki itemler düşmesi için şöyle kırsak bir sıkıntı olmaz. Şunları aldıktan sonra chest'imizi de alalım. Chest'i de şöyle yanına koyayım. Chest'imizi şöyle itemlarımızı koyalım. Şuralarda dört kalsın. Odunumuzu da alayım. Büyük bir ihtimal buradaki odunu da alacağım. En iyisi şöyle yapayım ben. Altıma birkaç blok koyaraktan Yukarı çıkayım. Bir yanlışlık yaptık. Kusura bakmayın arkadaşlar. Elmayı ben ilk zamanda alacaktım. Alamadım. Çünkü bekledik. Gitti elma. Şuraya hemen saplingimi ekeyim. Bir tane de şuraya ekeyim şöyle. Geri kalan iki saplingimi de koyayım böyle odunlarımıza. Cobblestone tabii ki de her zaman kasmaya devam. Eh be, yandı hepsi ya. Sonra bırakmam. Cobblestone'larımı yaktı hep ya. Nasıl bir generator'sın sen ya. Şöyle bir etrafa bakmak gerekirse sanırsam şimdilik yani yeterli. Fazla bir şey de yapmayalım. Ne yapacağız ki? Yani ilk bölüm adayı gördüğünüz gibi biraz genişlettim. Hatta şuradaki dördü de alabiliriz. Adayı genişlettim. Bak. Ben chest açacağım. Gitmiş bana oraya gitmiş şey koyuyor ya. Şu alttaki dördü de alalım. Adayı genişlettik. Sabah olmasını bekleyeceğiz. O zamana kadar şey de yapabiliriz. Altındaki aslında şeyleri alayım diyeceğim. Hiç gerek yok. Boş verin. Şey bir daha bir görevlere bakayım, yapabileceğim bir şey var mı? Ee, fırın yapın demiş. Hemen biraz cobblestone'umuz da varmış. Şöyle bir fırın yapayım. Bir görevlerden bir tanesi. Tamamlamış olalım. Şöyle koyayım fırınımızda. Şimdi sanırsam bir fırına bir şey koymaya gerek yok. Yani cobblestone kasacağız. Devam ediyoruz cobblestone kasmaya. Çünkü nasıl diyeyim size, bu kural gibi bir şey yani. Cobblestone kasmasan fazla bir şeyin de olmuyor yani. Cobblestone generator'ı kullanacaksın. Cobblestone generator'dan ilerleyeceksin. Senin bu milli varlığın yani. Başka bir şey yapamıyorsun.
Videoyu da fazla uzatmak istiyorum arkadaşlar. Nasıl ilk bölüm olduğundan siz de sıkılmayın. Bir dahaki bölümde daha güzel şeyler yapacağım. Tabii ki de ben dediğim gibi cobblestone toplayacağım. Öyle çıkacağım karşınıza. Çünkü evi geliştir-, geliştirmiş oluruz. Bir şeyler daha yaparız. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Ee, Solar Survival başlamamı istiyorsanız yorumlarda da koyabilirsiniz. Tabii ama yani hiç ya, isterseniz de koymayın. Çünkü anket planı yapmıştık. Ankette vardı o. Ankete de bakabilirsiniz arkadaşlar. Kırık falan dedi bazıları linki. Kırık değil şu an. Ankette de bakıp oradan tekrardan şey yapabilirsiniz. Ha, uzun zamandır videoda koymuyordum. Bazı bir sıkıntılar yaşadık. Video koyamadım. Bu videoyu da koy, bu videoyu koyacağım. Bugün ayın on beşi. Hemen çektiğim gün koy, koyacağım size de. Siz de hemen izleyin. Çünkü bayağı uzun zamandır video koyamıyordum. Onun telafisi olsun. Skyblock serisi diyelim. Pickaxe'imiz kırıldı. Şöyle adayı bir, bir kare daha. Böyle yanlış koyunca kendimi yani kötü hissediyorum. <laughs> Niye yanlış koydum gibisinden. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Size ilk bölümden fazla sıkmayayım. İlk bölümü de uzun tutmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yor-, videomuza like atmayı ve yorum yazmayı, yorum atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İnşallah güzel bir seri olması dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.